Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yine tunus işi bir model yapıyoruz. Modelimiz gördüğünüz gibi yelek için son derece kolay ve mükemmel bir örnek oldu arkadaşlar. Aynı şiş örgüsü gibi, şiş örgüsü bilmeyenler bundan çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Örgümüzün arka yüzü de bu şekilde düzgün. Yine bakın kıyılarımız düzgün. Son derece dediğim gibi kolay bir örnek arkadaşlar. Yapımında şöyle anti-pilling özelliği olan kar topu bebe yünü kullandım. Ve 3 numaralı da tunus tığı kullandım arkadaşlar. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle zincir çekerek başlıyoruz modelimize. Bunu istediğiniz uzunlukta bir miktarda fazlasını çekip sonradan örneği kurduktan sonra arkadaşlar fazla zinciri kesebilirsiniz. Şiş örgüsündeki gibi olmuyor biliyorsunuz. Zincir sıkıntı yapmıyor. Hemen ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. Birer tane kenar ilmeğim, iki ilmek üzerine de modelimiz olacak şekilde çift sayı olarak ilmek topluyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 2 tane daha yapalım. 15 ve 16 tane ilmek topladım. Şimdi geriye alıyorum. Hemen ikinci sıramızda modeli yapmaya başlıyoruz. Bunun etek ucuna yelek yaparsanız arkadaşlar ters örgüden 3-5 sıra bir lastik yaparak yapabilirsiniz. Şöyle bir sıra ördükten sonra şimdi bu sırada hemen modeli başlıyoruz. Tığımdaki kenar ilmeğim, sıradaki iki ilmeğimi şöyle bakın tığıma geçirdim. Tığımı sıradaki boşluk var burada. Oradan arkaya doğru çıkarıyorum ve ilmeğimi içinden çekip şöyle biraz uzatıyorum. Bu iki ilmeğimi düz olarak şöyle tek tek örüyorum ve bu uzattığım ilmeğin içinden iki ilmeğimi geçiriyorum.
Yine aynı şekilde iki ilmeğimi tığıma taktım. Tığımın ucunu arkaya çıkarıyorum ve ilmeğimi çekip bu iki ilmeği düz olarak ördükten sonra çektiğim ilmeğin içinden geçiriyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar her iki ilmeğimizi bu şekilde yaparak devam ediyoruz. Sıra sonunda yine iki ilmeğimizi şuradan kenardan çıkararak kenar ilmeğimizle arasındaki boşluktan modeli yaptıktan sonra bir tane kenar ilmeğimizi tek olarak örüyoruz. Başlangıcımız, bitişimiz sürekli bu şekilde. Çok kibarcık bir örnek oldu arkadaşlar. Hem de üreyen bir model. Şimdi örgümüzün ikinci sırasında yine kenar ilmeğim. Bu sırada yaptığımız işlemin aynını yapıyoruz. Bakın iki ilmeği şöyle aldım ve artık aradaki boşluklarımız daha belirgin. Bakın tığımı oradan geçiriyorum. Şöyle arka yüzü. İlmeğimi çekip uzattıktan sonra iki ilmeği örüp içinden geçiriyorum. Tekrar bakın aynı şekilde. Her sıramız birbirinin aynı. Başlangıç, bitiş. Sonuçta böyle VV duran çok kibar bir örnek oldu arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar devam ediyorum ben. Sıra sonunda yine bir kez daha gösterip başlangıcımız, bitişimiz sürekli aynı.
En son yine bakın iki ilmeği aldım. Kenar ilmeğimizin arasındaki boşluktan çıkarıp uzattım. Yine modelimi yaptıktan sonra kenar ilmeğimi tek olarak örüp tamamlıyorum. İlmeklerimizi geriye toplayıp arkadaşlar yine bu sıralarda yaptığımız işlemin aynını yaparak devam ediyoruz. Modelimiz gördüğünüz gibi. Umarım beğenip benimle birlikte yaparsınız. Böylece videonun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşçakalın.